Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepinize yeni yılda sağlık diliyorum. Her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Paranızı, pulunuzu, her şeyinizi. Ama sağlığınızı kaybettiğiniz zaman inanın hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Ve hiçbir şey güzel olmuyor. Üç günlük bir tedavi sürecinde yüksek dozda ilaçlar alarak, yani çok aşırı yüksek derecede e, ilaç alıyorum. Bunlar beni mahvetti diyebilirim. Sersemlik, uyuşma, halsizlik, konuşma zorluğu çekme. Yani birçok etkisi altındayım şu anda hastalığın. Rabbimden tek dileğim öncelikle gecesi uzun olan, sabahı olmayan, acı çeken hastalara bir an önce şafi ismine şifalar vermesi ve sağlığı yerinde olan tüm insanlara asla ve asla hastalık vermemesi. Kendinizi koruyun arkadaşlar. Koruyun, sağlığınızın kıymetini bilin. Nefes almak çok ama çok güzel. Nefes almakta zorlanıyorsanız, eğer canınız yanıyorsa, sabahlarınız olmuyorsa, geceniz çok uzunsa, inanın hiçbir şeyin önemi yok. Hiçbir şeyin önemi yok. Ve dualarını esirgemeyen, her zaman dualarında beni bulunduran insanlara buradan Allah razı olsun diyorum. Sizler de benim dualarımdasınız. Destek ve dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. İnsanların umutlarıyla oynamamak lazım. Sadece kısaca bunu söylüyorum. Çok açık konuşmak istemiyorum. Düşmez kalkmaz bir Allah. Ben düşmem, ben hasta olmam, ben darda kalmam demeyin. Yüce Rabbim kime neyi ne zaman vereceğini inanın hiçbirimiz bilmiyoruz. Onun için yeni yıl size sağlık, sıhhat ve her şeyden önemlisi sevdiklerinizle birlikte güzel yıllar geçirmenizi Yüce Yaradan'dan temenni ediyorum. Dediğim gibi fazla konuşamıyorum. Konuşmak yoruyor beni. Çünkü gerçekten e, hani göstermek istemiyorum. Demagojiye dönüyor. Kollarım mosmor. Aldığım ilaçlar yüzünden. Nefes darlığı çekiyorum. Yani yeni yıldan tek isteğim sağlık, sağlık, sağlık. Ve yine söylüyorum, lanet olsun paraya, lanet olsun paralı sağlığa. Sadece bunu söylüyorum.
Paran varsa yaşa, paran yoksa öl devrinde yaşıyoruz. Allah hepimizin sonunu hayır etsin. Kendinize çok iyi bakın. Rabbim hiçbir zaman sizi ne sağlıkta ne de varlıkta dara düşürmesin. Size tek dileğim bu, tek duam bu. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Saygılarımla. Kendinize çok iyi bakın.